1945 Adıyaman Merkez doğumluyum. Bilardo, dans gibi, müzik gibi insanları çevreleyen, birleştiren çok güzel bir olay. Hem centilmen sporu. Onun için bilardoya ben aşığım. Bakırköy'de iyi bir masa olsaydı bugün Zeki Bilardo, Türkiye bilardosu yoktu. 1945 Adıyaman Merkez doğumluyum. 63 yılında temelli İstanbul'a geldik. Lokantalarda iş buldum. Çalışa çalışa ortak lokanta açtım ben Lalel'de. 69 yılında evlendim. Arnavutköy'de çok değerli bir ailenin yanına gittik. Ev sahibinin damadı da beraber oturuyorlardı. Liman cüzdanı çıkardılar. Deniz Nakliyat Şirketi'ne. O gemilerde çalıştım. Birkaç sene dedim çalışayım. Çoluk çocuğun rızkı için. Fakat 13 sene kadar kaldım galiba. Ama orada bilardonun peşindeydim. Belçika'ya gittik buradan Anvers limanına. Bir barda böyle işte kafe. Ya ayak altında bir yer. Bir baktım bir bilardo masa. Hemen koştum. Bir baktım küçük masa. Çuhanın rengi falan solmuş. Güneş vuruyor. Böyle açık bir şey, pencereleri falan. 3 kişi var orada, 50 yaşlarında abilerim. Ben o zaman tabii gencim. Beraber bilardo oynayabilir miyiz dedim. Üçü birbiriyle konuştu falan. Oynadık. Onların bir usulleri varmış. Normal kafede bile oynarken şampiyona gibi önce açalım dediler. Tabelaya yazalım dediler. Açtı adam, o vuruşu kazandı. Önce o başladı. Bir sıra bana geldi. Bir vurdum. Allah, bu kötü masa, bu eski masa. Buradan sanki ılık bir su. Çok güzel yürüyor. Çok güzel falso alıyor. Ya dedim ben bu masayı niye biz dedim. Bantları çok önemli dediler. Bir de bu çuha önemli dediler. Birkaç sefer gidip geldikten sonra bir takım bant, takım çuha, bir takım da top aldım. Dedim Allah bana, o zaman kirada oturuyorum. Büyük bir ev verirse bir bilardo masası yaptıracağım özel. Bunları koyacağım dedim. Türkiye'de niye yapılmıyor? Altına mangal konuyor, bilmem ne kadar rezistans falan yoktu o zaman. Top yürümüyor. 5 bant sayı yapıyorlar. Pat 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 alkışlıyoruz böyle. Ben sonra Bakırköy'ü açtıktan sonra 9 bant yürütmeye başladık. Sonra 11 bant.
Bilardo'yu Bakırköy'de iyi bir masa olsaydı bugün Zeki Bilardo, Türkiye bilardosu yoktu. Yoktu iyi bir masa diye ben de meraklıyım. Her gün de gidemiyordum Beyoğlu'na falan. İşte haftada bir sinemaya giderken orada Lüksemburg Bilardo vardı. 1897'lerde falan 3 katlı bir bina. Altta acemiler, ortada ortalar, üstte ustalar. 8 sene oturdum böyle çocuktum. Bunların arasına giremedim. Ben orada öğrendim insanları birbirinden ayırt etmemek. Şimdi oraya giderdim, seyrederdim. Bir tane Jirayr diye bir ara film de çevirdi. Müzisyen vardı. Bağırır 3. kattan. Sofyani, ıstıkamı getir. Aşağıdan ıstıkasını getirirler falan böyle. Hoşuma gider. Onun o tenor sesi hoşuma gider. Birbirlerine takılırlardı. Sonra orada yapılan her şeyin daha iyisini kendi salonumda yapmaya gayret ettim. İşte Bakırköy'de iyi masa yoktu. Bir salon kiraladım. Sonra onun Allah nasip etti, mülkünü aldık falan. Eskiden Ligorus'ta vardı. Bu senede bir tane, iki tane masa yapardı ama bozmazdı kalitesini. Ahşap, mermer kalınlığı standart. Onun eski bir masasını yakaladım. Oo, herkes onun peşinde. Dedim ki bir tane daha yok mu bu eski masa? Bandırma'ya gittim, Lüleburgaz'da var dediler, Ankara'ya gittim, peşinden koştum. O bendeki masa çok meşhur oldu. Her şeyin ilklerini yapmak istedim ben, daha iyisini. Avrupa yapıyor, niye biz yapamadık? Sonra çok rağbet görünce bu defa bu masalardan bir tanesi vardı. İşte Ligor Usta'dan aldığımız masa, Allah rahmet eylesin. Ona benzer bir masa daha yapalım. O ahşaptı, şeyi bozmamıştı, gürgen ağacından. Duymuşlar bunu, Zeki Bey masa yapacak. Zeki Bilardo işte masa yapmak istiyor. Geldiler bana, yaparız bilmem ne yaparız abi dedi. Ben salona yapmak istedim, kendi salonuma. Masayı yaptık, kuruldu. Herkes beğendi. Ben de tuttum, imalatına başladım. İşte mermer tesviyesi nasıl olur, daha düzgün olur diye. Bant kalitesi nasıl olur? Çok kalitesizdi. Ben gittim bant yapıcıya, dedim ki ya kime satacağız? Bana satacaksın dedi. Yok abi olmaz dedi. Ben de gittim en iyi kauçuktan çuvalla getirdim. Dedim ki al yap kardeşim bana. İşaret ettiğim bunlar eğri, bunlar yaramaz, bunların pişme süresi az. Bir şormetre aldım ben Japon o zaman. İşte sertlik derecesini ölçtük. Bilmem. Duyuyorum etraftan, salonculuğun büyük avantajı var. Her kademeden insanlar, profesöründen boyacısına, tersine kadar herkes geliyor. Bir mobilyacıyla anlaştık, dedik kardeşim bunu yapalım, sana ne kadarsa o kadar verelim. Geçmiş gün. Fakat bütün Türkiye'yi de dolaşıyor. Biz masa yapıyoruz. En iyi masaları, mermeri şöyle, işte ağacı böyle. Bir fiber Böyle o ıstikaların ucuna takılan plastik şeyler var ya. 5 marktı. Bir arkadaş geldi benim. Yine salonda müşteri oyuncular. Ya dedi ben dedi bunları basarım dedi 50 feniye. Allah Allah. Bundan daha iyi olur. Ya etme tutma. 3000 lira para. Dedi bana ham madde parasını ver ben dedi bastırayım. 3000 lira verdim ona ve yaptı. Hakikaten o Avrupa'dan daha sağlam yaptı. Onda bir fiyatına. Yani yerli şeyleri ön plana çıkararak bugün bizim imalatımız dünya şampiyonluğuna verdiğimiz masada %90'ın üzerinde kendi imalatımız, Türkiye'nin imalatı. Ben önce bir Türkiye haritası koymuştum yazıhaneme. Toplu iğnelerle şuraya da verdik. Böyle Adıyaman'a en son verdik. Adıyamanlıyım ben. Yeni Zelanda'ya masa verdik dediler bizim satışta. Uçtum, sevindim. Yani dünyanın öbür ucu. İşte Amerika'ya verdik. Avrupa'nın hemen hemen her ülkesine verdik. Orta Doğu'ya verdik. Şimdi en kuvvetli şeyimiz yine Kore. Bizim masalarımız, bantlarımız, mermerler, Türk mermerini kabul ettiriyorum şimdi dünyaya. Eskiden Arduaz mermer ta Brezilya'dan geliyordu. Ama masa kalitemiz dünyanın en iyi kaliteli masalar arasında en ufak bir geri adım atamayız. Fazla mütevazi olamayız. Dünya piyasasına göre yarı fiyat. Onun için de dünyanın her ülkesi imkan dahilinde bizden masa almak için yarışıyor. 8 milyar insan içinden bütün bilardo oyuncuları seçilerek gelip bizim masada bilardo oynuyor. Geçen sene 7 tane Avrupa Dünya Şampiyonası Türkiye'de oynandı. Ben de sponsor olduğu için benim masalarda oynandı. Yaklaşık 80 ülkeye masa verdik. Çoğunlukla Kore, Irak, şimdi Suudi Arabistan, İngiltere, Amerika'ya verdik. Avrupa'nın hemen hemen her ülkesine verdik. Vallahi evimde bir masa olsun istiyordum. Allah bana bir ev verirse şimdi binlerce masa.